Bir bankanın kasasında bulunan altınlar çalınmış ve banka çalışanları polislere haber vermiştir. Polislerse yaptıkları araştırmalar sonucunda şehirde bulunan ve bu suçu işleyebilecek olan üç kişiyi sorguya alırlar. Sorguda ilk kişi, hırsızlığın yaşandığı an şehir dışındaydım. Bu olayla bir ilgim yok demiştir. Diğer kişi ise, soygunu ben işlemedim. Artık suç işlememeye kararlıyım demiştir. Son kişi ise, ben çeşitli suçlara karışırım ama hırsızlık suçu işlemem. Bunun için oldukça zenginim çünkü demiştir. Ama polisler içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamıştır. Bu kişi sizce kimdir? Bu kişi tabii ki de polisin ifadesini aldığı son kişidir. Çünkü gerçekten zengin olsaydı bu ünlü markanın sahte kolyesini takmazdı. Polis memuru Soner kahve almak için gittiği kafede sıra beklerken yüzü maskeli bir kişinin kasadaki paraları alarak kaçtığını görmüş ve hemen bu kişinin peşine takılmıştır. Uzun bir süre polis kaçan hırsızı takip etmiştir. Bir müddet sonra hırsız izini kaybettirmek için bu hamama girmiştir. Hırsızın buraya girdiğini gören polis memuru Soner de arkasından hamama girmiş ve burada dört kişiyle karşılaşmıştır. Polis bu kişilere baktığındaysa hemen hırsızın kim olduğunu tespit eder. Peki hırsız kimdir ve polis hırsızı nasıl tespit etmiştir? Hırsız ters dergi okumaya çalışan bu kişidir. Dediğimiz gibi gerçekten dergi okuyor olsaydı ters olmayacaktı. Karşı ev komşusu Kerim'in evinde birisiyle tartıştığını ve birisinin ona zarar verdiğini görmüş ve hemen Kerim'in evine gitmiştir. Kerim'in evine gittiğinde ise Kerim'i ölü olarak bulmuştur ve hemen polisleri çağırır. Bunun üzerine olay yerine gelen polis ekipleri yaptıkları araştırmalar sonucunda şüphelendikleri üç kişiyi sorgulamaya karar verirler. Sorgudaysa kişilere olay saatinde ne yaptıkları sorulur. Bu kişilerden ilki Kerim'in küs olduğu bu komşusudur ve bu komşu, ben Kerim'le küsüm, Kerim'in evinde ne işim var? Ben zaten o sıralarda satranç oynuyordum demiştir. Telefonda görüştüğü son kişi ise kendisi beni aradı. Bu akşam buluşmamız gerektiğini söyledi ama ben bugün kendisine uygun olmadığımı söylemiştim demiştir. Son kişi ise Kerim'in arası iyi olmayan iş arkadaşıdır. Polisler arka sokaktaki evine gittiğinde ise ailemle film gecesi günümüz. Film gecesi günlerimizde bir yere gitmeyiz ve bütün aile film izleriz. Ne olduğunu bilmiyorum ama içeri gelip bakabilirsiniz demiştir. Polis bu ifadeleri aldıktan sonra içlerinden birisinin yalan söylediğini ve suçlu olduğunu anlamıştır. Sizce bu kişi kimdir?
Bu kişi satranç oynadığını söyleyen bu kişidir. Polisler ifade alırken satranç taşlarının oyun kurallarına göre oynanmadığını anlamıştır. Oldukça dikkatli bir polis memuru, öyle değil mi? Peki sizler satranç tahtasındaki bu taşları fark etmiş miydiniz? Beyninizi çalıştıracağınız ve dikkatinizi test edeceğiniz sorularla videomuza devam ediyoruz. İlk olarak sizlere çeşitli matematik işlemlerinin bulunduğu bu görseli vereceğiz ve sizlerden son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Üçlü lambalar on beş, kardan adam dört ve çam ağacı üç değerine sahip. Hepsini yerine yazıp sonuca bakarsanız cevap yirmi iki. Yılbaşı süsü, çam ağacı ve eldivenin bulunduğu bu görselde de sizlerden her birinin değerini bulmanızı ve son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Yılbaşı süsü altı, çam ağacı iki ve eldiven ise yedi değerine sahip. Tüm bunları topladığımızda sonuç on beş çıkar. Şimdi ise sizlere bu yapbozu veriyoruz ve sizlerden bu yapbozun eksik parçasını bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler eksik olan parçayı bulabilecek. Eksik olan parça iki numaralı parçadır. Şimdi ise sizlere bu İstanbul manzarasını vereceğiz ve sizlerden bu manzarayı doğru bir parçayla tamamlamanızı istiyoruz. Bunu yapabilir misiniz? Eksik olan parça A'daki parçayla tamamlanır. Yine sizlerden bir parçası eksik olan bu şekli tamamlamanızı istiyoruz. Hazırsanız süre başladı. Eksik olan parça dört numaralı bu parçadır. Bunu bulduysanız bize yazın. Bir şato ve atın bulunduğu bu görselde de eksik olan bir parça bulunmakta. Peki kimler eksik olan bu yeri doğru parçayla tamamlar? Doğru olan parça köşedeki bu görsel. Şimdi ise sizlerden iki resim arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. Bu altı farkı bulabilir misiniz?
Sizden bulmanızı istediğimiz altı fark işte burada. Peki kimler bu farkları bulabildi? Oldukça renkli kuşların bulunduğu bu resimleri sizlere vereceğiz ve sizlerden bu iki resim arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu farkları bulabilir? İki resim arasındaki yedi fark işte burada. Yine sizlere bu kuş görsellerini vereceğiz ve sizlerden iki resim arasındaki yedi farkı bulmanızı istiyoruz. Bunu bulabilir misiniz? Bulmanızı istediğimiz yedi fark işte karşınızda. Korsanların bulunduğu bu iki resim arasında da beş tane fark bulunmakta. Peki kimler bu farkları kendisine verilen sürede bulabilecek? İki resim arasındaki beş fark işte burada. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görselin içerisinde saklanan sayıyı bulmanızı istiyoruz. Bunu bulabilir misiniz? Resmin içerisinde saklanan sayı yüz altmış iki. Peki kimler bu sayıyı kolaylıkla görebildi? Yine sizlere bu görseli vereceğiz ve sizlerden yine bu görsel içerisinde gizli olan sayıyı bulmanızı istiyoruz. Hazırsanız başlayın. Gizli olan sayı beş yüz seksen dört. Peki yine kimler bu sayıyı bulmuştu? Kalplerin bulunduğu bu görselde de yine gizlenmiş bir sayı bulunmakta. Bunu bulabilir misiniz? Kalplerin bulunduğu bu görselde yüz otuz iki sayısı bulunmakta. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde ise salıncakta sallanan üç kişi bulunuyorlar. Bu kişilere bakarak hangi kadının hayalet olduğunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Salıncakta sallanan kişilerin hepsi hayalettir. Çünkü bu kişilerin salıncakları hiçbir yere bağlı değildir ve hepsi gökyüzünde sallanmakta. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.